Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft King of Minecraft seri oluşturdum ve bu seride e, biliyorsunuz e, bu yeni bir seriyi yapıyorum bu arada. Adı King of Minecraft. Bir kere bunu yapmaya çalışmıştım ama e, bazı nedenlerden dolayı videoyu sildim. Tekrardan açıyorum. Artık yanımda Kerim var bu arada. Kerim'le birlikte e, bir ev ve bu farklı farklı elametlere gireceğiz. Kerim'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kerim sen bize bir balta ver. Kerim hilede.
Tamam abi. Hem de full enchlik veriyorum.
Aynen abi.
Direkt kırsın.
Aynen abi. Hemen bir tane balta ver.
Al abi.
Neredesin? Bir dakika ben geliyorum.
Aa, buradayım. Abi ben senin arkandayım. Al şunu.
Geldim abi. At abi.
Al. Atıyorum.
At abi.
Bir dakika. At.
Ne bunlar?
Abi yüzde yüz hepsi.
Oo! Abi nasıl yaptın?
Abi bize abi bize tek atıyor.
Programın adını verme yani. Oo süper, tamam. Neyse arkadaşlar hemen balta kırmadan.
Bunun kılıcı da var abi.
Baltayı nasıl hemen kırıyor? Burayı ben kırıyorum.
Abi e, kürekler itemleri grass block olarak veriyor.
Hmm.
Yani grass block kırıyoruz, hani toprak çıkıyor ya.
Evet.
Ama toprak çıkmıyor. Grass block çıkıyor normal.
Evet tamam.
Bunu, bunu baltanın işte küreği falan özelliği bu.
Tamam abi. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Ee, bu arada neden uzun süredir video gelmedi? Canım çekmek istemedi.
Yani e, problemimiz okul arkadaşlar.
Ondan dolayı. Yok.
Okul var.
Okul değil abi.
Okul yüzünden değil mi abi?
Yok abi.
Ne için? Abi ben bir tane crafting table yaptım.
Abi çekmek hiç istemiyorum. Yani
Ha, istemediğinden.
aynen abi. Bana bu bu aralar artık çok sıkıcı gelmeye başladı.
Arkadaşlar ee,
Bu arada arkadaşlar Hunger Games videolarımıza ara verdik. Biraz strese girmiştim.
ama ama oynayacağız tekrardan.
Ah düştüm.
Abi baksana, baltayla bir şunları kır. Şu, ama bak bunlardan veriyor.
Aynen abi. Şöyle bir yapalım. Bir dakika abi, yalnız ben şu ağaçtan bir yirmi beş tane yapalım.
Abi benim bayağı çok oldu.
Aynen.
Odunum. Bir, bir stek otuz altı tane oldu.
Bu arada arkadaşlar tam denizde doğmuşken e, biz aynı yok göç etmeyeceğiz.
Göç edeceğiz.
Bir tane yaratık varmış denizde.
Ha aynen abi. Hayalet diyorlardı ama
Yok hayalet. Aynen abi. Deniz hayaleti.
hayalet diyorlarmış. E, biz de ona gideceğiz. Tabi görebilirsek.
Aynen. Aynen. Göreceğiz ama biliyorum.
Şu ağaçlar arası
Abi benim iki stack oldu.
Süper abi. Atayım da. İçim rahatlasın. Ee, bu arada arkadaşlar biz kendime kural biz kendimize kurallar koyduk demek Kerim.
Evet. Ne kural abi? Ben hiç duymadım.
Abi konuştuk ya.
Ya, du ya duymadım ya da unuttum abi.
Aa, benim oyun mu attı?
Abi unutmuşum, söylesene.
Aa, abi daha demin söyledim unutmuş. Şey e, şimdi artık birbirimize difficulty
Abi bana X P geliyor.
difficulty sıfırda oynayacağız, tamam mı abi?
Ha ama şu anda açık.
Aynen abi, şu anda ay pardon pardon difficulty tam da fazla gitti.
Abi yemek var ya. Abi bir steak sana yemek vereyim mi?
Ver abi.
Hem de pişmiş vereyim. Arkadaşlar çünkü ilk oyunumuz olduğu için veriyorum.
Ver aynen. Oyun ee, şöyle yapayım da gelirsin.
Biraz laglı oluyor abi.
Bu bir de server arkadaşlar. Server kurduk.
Yani. Bir tane ençlik yapıp
yüz abone olunca bu serverın I P'sini vereceğim ve beraber video çekme şansımız olacak.
şundan.
Değil mi Kerim?
Evet abi al şunu. Attım. Abi.
Abi oyun laglenip duruyor yani.
Bende hiç kasmıyor abi.
Tamam abi.
Abi bende bir tane ençli enç yapıl var. Ençlik.
Abi yok ya, alma öyle şeyler.
Tam atayım.
Oğlum sen niye blok falan aldın?
Kırdım abi.
Yaptın mı?
Ee,
Bir dakika, şuna niye baltayla vurmuyor? Deme yani, mantıklı bir şey.
yani. Abi baltayla vurmasan bile baltayla vurmuş gibi işliyor.
Bu arada evet. Aynen abi. Bu arada abi biz nerede doğmuştuk?
Abi şurada.
Nerede abi?
Direkt bu senin gittiğin yer.
Abi ben bir seni öldüreyim zaten, sen de itemler gitmiyor. Aa gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor.
Ana. Alayım mı abi?
Alma alma ben alırım.
Aa gördüm zaten seni. Hiçbirini almadım.
Bende zaten hile var.
Aynen. Hiçbirini almadım abi. Ben gideyim yanına.
Tamam alma.
Kalsınlar onlar.
Ee, abi biz hani karpuz diyorduk ya. O kavunmuş.
Evet abi. Melon.
E, bak abi Türkçesine.
Melon karpuz demek.
Kavun.
Yok abi melon ya, karpuz da.
Tam kavun diyor abi.
Yok abi o delirmiş.
<laughs> Arkadaşlar e, benim hile kullandığım şey M C P Master. E, o güncellenmiş. Artık şey o Türkçe olmuş. Yani güzel olmuş.
Hatta ben de ileriki bölümde onlarla birlikte texture pack açacağım. Kendi texture pack'imi yaptım. Bundan sonraki sabah yani yarın bu video muhtemelen iki gün sonra yüklenir falan. Ee, yarın e, yani yarın demeyeyim de bundan sonraki kesin sonraki videoda kendi texture pack'imi göstereceğim.
Abi sakın bana vurma, ölürsün.
Yusuf texture pack adı. Hayır abi item falan alma. Ne yapıyorsun sen ya?
Biz kendimiz yapacağız ya.
Tamam almadım. Tamam almadım.
Allah Allah. Neredesin abi? T P olsana. Aa, gördüm tamam.
Tamam. Ee, itemlerim gitti.
Abi alma.
Anlıyorum.
Hemen şöyle abi bizim şey bulmamız gerek. Arkadaşlar bazen hile açacağız tabi.
Tabii.
Burada mesela koyun yok. Bir tane koyun vardı. Abi dört tane şey al.
Abi ben koyunu yapabilirim.
A tamam beş tane şey yün al.
Beş tane.
Aynen abi beş tane. Arada sırada hile gerekiyor çünkü. Bu I P'de zaten öyle istiyor.
Aynen abi hile gerektiriyor.
Biraz hile gerek. Şu rabbitlerden de yiyelim de.
Ee, beyaz değil mi abi? Beş tane.
Aynen abi beş tane beyaz.
On tane alacağım ikimize.
Yok abi beş tane. Bende var ya işte. Bir tane var.
Ha.
Üç tane gerekiyor. Abi ben bir crafting var mı sende?
Aldım abi.
Tamam ben crafting yapıyorum.
Ben sen sen yap.
Yapıyorum abi. Yaptım abi crafting'i. Hemen şuradan şöyle alalım. Bayağı bir blok alıyor.
Ne yapıyorsun? Ha, al abi.
Şimdi abi yünleri verdim. Tamam.
Verdim abi.
Şimdi ben bir iki tane yatak yaptım abi.
Yatak yap abi. Yatağını bana ver istersen çünkü.
Ee, biraz da chest yapalım ki çok gerekecek.
Abi iki üç tane yeter.
Aynen abi bu kadar yeter.
Ben tahta kılıç alırım da.
Al abi yatak bende kalsın abi bunlar.
Tamam.
Ee, şunları şöyle gerekli olanları içeri atıyorum.
At abi. Yemek sonunda kalsın abi.
Alacağım abi.
Abi sakın ileri gitme. İleri gitme.
Tamam.
Onlar benim.
Niye ki abi öyle niye?
Abi en başa balta gelsin.
Ha tamam abi.
Arkadaşlar
Ee, bu arada arkadaşlar bu video on, her zaman on iki dakika olacak.
<laughs> demiştik.
Onun da duyurusunu vereyim. Çünkü her gün çekeceğiz. Ondan kısa kısa gelecek. Çünkü her gün izleyeceksiniz yani. Yarın gelecek, pazar gelecek, pazartesi gelecek. Tamam abi.
Yani falan filan.
Aynen abi. Şimdi tamam mı abi? Hemen evi yapmaya başlayalım.
Tamam. Başlayalım abi.
Ee, abi yalnız benim birazcık daha tahta kesmem gerek. Odun.
Abi vereyim mi?
Ver abi, var mı?
altmış dört tane vereyim.
Aynen abi. Sende var zaten içinde. Kestin sen.
Ama abi şey kütük olarak var.
Kütük aynen.
altmış dört tane.
Tamam abi, kütük olarak
Al abi.
at abi.
Ben odun yapayım.
İyi, at yıprat. Abi altmış dört de tam tutturmuşsun. Helal. Ee, süpersin. Şimdi crafting'i koy abi sen. Niye crafting'i kapatıyorsun?
Koydum.
Kalsın burada.
Koydum.
Kalsın burada abi.
Ha, crafting bende kalmalı.
Tekrardan tekrardan yaparız ya.
Ay.
Abi e, kum kum var mı? Tamam abi. Ben madene girişeyim.
Kum.
Hani fırın falan.
Yok abi maden bir bundan sonraki bölüm.
Ha, tamam. Kumları ben o zaman şey yapıyorum.
Aynen sen yap aynen.
Alıyorum. Cam yapacağız yani.
Aynen. Crafting burada kalsın.
Abi benim shader yakıyor ama.
Aha senin şeyleri görmedim ya.
Aa, aa, arkadaşlar gerektiği zamanlar yani mesela Skype'tan görüşebiliriz yani bazen.
Abi bu video on iki dakika olacak dedik de dakika on dokuz on olmuş. Hadi abi eve yapalım evi. Gel. Şu crafting'i alayım.
Hadi ben cum, kumları aldım. Cum dedim.
Abi gel şuraya ev yapacağız. Şuraya gel.
Tamam abi sen yap.
Kuma yapıyoruz şöyle. Daha bir tasarruf.
Ee, ha, tamam. Abi dur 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 koyma. Koyma koyma. Bende şey var ya. Kum.
Ne?
Çık. Evin başı böyle en altı kumlu olsun.
Yok abi kır şunları ya.
Tamam. Abi en altı kumlu.
Abi ben evi başladım.
Ya.
Hatta abi bizim taş bulmamız gerek.
İşte maden için dedim ya.
Abi bundan sonraki bölüm zaten taşı bulup cam yapacağız. Camları yapacağız.
Zaten biz videoyu birazdan çekeriz.
Aynen biz video, videoyu durdurup ev yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar döndük. Evi yaptık. Bunun üst katını da yapacağız. O da ileriki bölümde.
İleriki bölümlerde.
Bölümlerde pardon. Ee, gördüğünüz gibi evimiz bu, bu seferlik böyle.
Yani kocaman.
Aynen çatısını biz yapacağız. Cam da yapacağız buraya.
Yani abi, arkadaşlar madeni dediğimiz gibi şey yapacağız.
Kumlardan. Aynen. Bu kumlardan yapacağız.
İleriki bölümlerde kumlardan yapacağız.
Aynen. Hatta ben bir evin içini göstereyim tekrar.
Fırın yapacağız. Göster abi.
Ee, burada chest yeri.
Abi.
Böyle gereksiz yeri chest değil. Pardon şunu bir şöyle düzelteyim. Burada da yapmazsan öyle. Burada da e, setlerimiz var iki tane. Bize vuran ölecek. Burada bloklar. Abi kumlar şuraya ya.
Abi sen dedin yani.
Yo öyle bir şey demedim.
Blokları oraya koy.
Kumu görmüyor musun abi burada?
İşte abi ben görmüyorum.
Kerim bir mod yüklemişti arkadaşlar.
Abi ben bir çıkıyorum.
Niye?
Normale gireceğim.
Tamam abi.
Ben hileden çıkacağım abi. Giriyorum abi.
Seni ben de öldüreyim.
Öldürme abi.
Elbisende bir şey yok.
Çıktım.
Çıktın zaten. Ee, arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Hayır abi daha devam edeceğiz.
Tamam.
Ne bugünlük bu kadar.
on iki on iki dakika oldu ne bugünlük?
Ha tamam o zaman.
Ha geçti. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bir dakika. Kerem, söyleyecek bir şeyim var mı?
Ee, yok.
Önünü dön. Bana. Ve oğlum bana baksana, bir yerinde dur.
Söyle oğlum.
Ve hoşçakalın.